Draması ve konusuyla Türkiye'nin gündeminde olan Gassal dizisi çoğu zaman ağlattı, biraz da olsa güldürdü.
Aranızda aşık olamayan ve tek başına yaşayan var mı?
O kadar belli oluyor mu ya?
Fakat Gassal dizisinin çıktığı platformun Tabi olması ve Tabi'nin de TRT'nin dijital platformu olması akıllarda soru işareti bırakıyor. Kendi düşünceme göre bu tarz dizilerin bir proje dizisi olması çok olası. Akıllarda boş verin hayatı, ölüm diye bir şey varı berbat bir şekilde hatırlatması beni sinirlendiriyor. Dizide Gassal'ın memur olmasına rağmen babasının cezasını ödemek için kredi çekmek yerine motorunu vermesi ve her seferinde parası olmadığını bizlere aşılaması bir ayrı konu. Yanında çalışan arkadaşın dükkan açması için kredi çekmesi ayrı bir konuydu. İzlerken spoiler yemesem de olacakları tahmin etmek bir hayli kolaydı. Güzel noktalara değinmiş olsa da uzun bir süre Gassal'ın kendisini kim yıkayacak sorusuna bir türlü cevap bulamaması beni gerçekten baydı. Dünyadaki tek Gassal gibi izlemiş olduk. Dizinin bizlere yaşattığı duygu mükemmel olsa da proje bir dizi olup orta ve alt kesime maddiyatın önemsiz olduğunu ve ölümü bizlere daha da hatırlattığını düşünüyorum. Şunu da ekleyeyim, dizi tabi de çıktıktan sonra farklı Gassalları ekranı yüzüne koyup bayağı bir prim yapanlar da oldu.
Bir başka cenaze baktım yer, gök, nurani varlıklar, talebeler nasıl? Dedim ki bu neydi, bu kimdi? Bu dediler hafızı kelamdı.
Bu ülkenin genci olarak sizlerden istediğim, bizlere ölümü hatırlatmak yerine yaşamın güzelliklerinden bahsetmeyi tercih edin. Mutsuzluğumuzu tetiklemeyin.